Selam millet, yeniden kanalıma hoş geldiniz. The Walking Dead'in finaline artık saatler kaldı. Bu gece, daha doğrusu sabah beşte ekranlara gelecek olan final bölümüyle beraber bir efsanenin defterini kapatacağız. Yeni bölüm, daha doğrusu son bölüm öncesi yayınlanan bir sneak peek vardı ve bu sneak peek'te de bizler Rosita'yı Gabriel ve Eugene'le beraber ararken görmüştük. Onun aradığı şey ise kayıp çocuğu olan Coco'ydu. Belki aranızda izlemeyenler olabilir. Ekranlara getirdiğim o görüntülere bakarsanız eğer bir işbirliği halinde olduklarını görebilirsiniz bu karakterlerin. İçeriye giriyorlar ve içeride bir sürü zombi var ve yerde buldukları her şeyi yiyorlar ve bir anda da Coco'nun sesini duyan Rosita içeri doğru koşturmaya başlıyor. Burada da zaten yine Gabriel ve Eugene'ın yerdeki o zombileri öldürdüğünü görüyoruz ve daha sonra da Coco'nun bir demir parmaklıklar ardında koruma altında olduğunu görüyoruz. Büyük ihtimalle o diğer çocuklarla, kaçırılan çocuklarla beraber onu göreceğiz. Burada bir zombi var, Rosita'yı elinden tutuyor. Büyük ihtimalle bu zombi bir varyant zombi olarak karşımıza çıkabilir. Rosita buradaki bütün o zombileri dövüyor, öldürüyor ve daha sonrasında da Coco'yu kurtarıp oradan çıkıyor. Daha doğrusu oradan çıkacak. Çıktığını göreceğiz. Ben açık konuşmak gerekirse buradaki çekimlerde sadece Coco'nun kurtulduğunu değil, diğer karakterlerin, o diğer kayıp çocukların da kurtulduğunu görmeyi bekliyorum. Bunun yanı sıra The Walking Dead'in finalinde kim ölebilir sorusunu sormuşlar comic book nokta com'da bir makalede ve bunu da daha doğrusu soran kişi olan Cameron Bonolomo, yani Walking Dead'in o efsane yazarlarından biri açıklamış. Sizlerle bu videoda peki The Walking Dead'in finalinde Cameron Bonolomo'ya göre kimlerin ölebilme ihtimali var, bunu da konuşalım. Bütün karakterleri gözden geçirmiş ve muhtemelen aralarında en muhtemel final bölümünde ölme ihtimali en yüksek olan karakterlerle ilgilenmiş. Yani o spin-off duyurularıyla ya da ne bileyim başka türlü olaylarıyla ölmeyecek olan karakterlere yer vermemiş bile. Buradaki yazıda tamamen ölebilme ihtimali olan karakterler üzerinde durmuş. İlk olarak listenin tepesinde Jerry var gibi gözüküyor. Krallığın hükümdarı olan Kral Ezekiel'ın hayranlarının en sevdiği eski danışmanı. Onun ölme ihtimalini bu listeye koyarak belli etmiş. Jerry en son Commonwealth istila etmekle tehdit edilen o yürüteç sürüsünün içine dalarken görülmüştü. Aaron'la birlikte Lydia'nın zombi tarafından ısırılmış kolunu kestikten sonra Jerry arkadaşları Luke, Jules ve Elijah'ı bulmak için aylaklarla dolu bir karavandan dışarı çıkmıştı ve onları bulursam seni de bulurum diyerek gülümsemişti Jerry ve diğer tarafta görüşürüz diyerek oradan ayrılmıştı. Bu yüzden de onun ölme ihtimali yüksek olan karakterler arasında ismin olduğunu görüyoruz. Bunun yanı sıra Aaron var. Eski fısıldayanlara karşı başlangıçtaki o güvensizliği ve düşmanlığının ardından Lydia için artık şimdilerde bir nevi baba figürü haline gelmiş. Bu sezonun başlarında Başka Yolu Yok bölümünde Aaron'un hayatını kurtarmıştı Lydia ve Aaron da Oceanside'da yaptıkları yolculukta Jerry, Lydia ve Elijah'tan oluşan grubu ekstra tehlikeli olan o Variant Walker'larla karşı karşıya getirdiğinde bu iyiliğin karşılığını vermişti. Aaron kocası olan Eric'i anımsadı ve kızı Gracie ile gözyaşları içinde vedalaştı. Lydia'ya söylediği gibi endişe verici bir şekilde Aaron'un ölümünün habercisi olabilirmiş bu kayıp kaçınılmazdır sözü. Rosita var, diğer listedeki isimlerden biri o. Şimdilerde Vali Pamela Milton ortadan kaldırmak istiyor ve bir yandan da Commonwealth'in o alt koğuşundaki çocuk evine götürülen kaçırılmış bebek Coco'yu bulup kurtarmak için Commonwealth'e döndüğünde sorumluluğu üstlenecek. Rosita ve kızı arasında hiçbir şey bir şehri yutacak kadar büyük bir aylak sürüsü bile duramayacakmış. Ne yazık ki Vali Pamela Milton ordusuna yürüteç sürüsünü alt koğuşlara ve mülklerden uzağa yönlendirmesini emretti. Bu da Rosita'nın Coco'ya ulaşmak için istila edilme riskiyle karşı karşıya olduğu anlamına geliyor. Ayrıca Rosita'nın bu sezonun başlarındaki eski erkek arkadaşı olan Abraham'ın vahşi ölümüyle ilgili gördüğü uğursuz rüyayı hatırlarsanız bu da bir nevi onun ölümüne işaret olabilir. Yani aslına baktığımızda sizlere videonun hemen başına göstermiş olduğum o bir sürü zombinin olduğu şey Vali Pamela Milton'ın o zombileri alt koğuşlara yönlendirmesiyle alakalı olacak. Bu yüzden de Rosita bütün o zombilerle karşı karşıya kalmasının sebebinin yine de bizler Vali Pamela Milton'la ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer ölebilme ihtimali olan isimlerden biri de Gabriel. Peder Gabriel için dua edin demiş. Coco'nun üvey babası olan Gabriel, Rosita'nın kızını bulup kurtaracaklarına inanıyormuş. Ancak tek gözlü rahip çizgi romandaki o fısıldayan savaş sırasında bir aylak sürüsü tarafından kemiğine kadar parçalanıp yutulduğunda kanlı bir sonla karşılaşan çizgi romandaki meslektaşından çoktan kurtulmuştu. Ama hala bizler onu dizide izlemeye devam ediyoruz. Çizgi romandaki karakterinin çoktan veda etmesinin sebebiyle de beraber hala onun üzerinde bir ölüm tehlikesi olduğunu biliyoruz. Bu yüzden Gabriel'ın da final bölümünde ölme ihtimali çok ama çok yüksek. Şimdi bir diğer isme bahsedelim. Luke ve Jules. Aaron, Jerry, Lydia ve Elijah'tan grup Oceanside'da yaptığı yolculukta Luke ve Jules iki bin yirmi yılından Ekim ayındaki o bölümdeki günden bu yana ilk kez ortaya çıktılar. Sezon ortası finalinde Lance Hornsby tarafından kolonileştirildikten sonra Oceanside'ın kaderini ortaya çıkardılar ve daha sonra da Commonwealth'in çevresini kırdığında sürü için ortaya çıkmışlardı. Ölülerle birlikte fark edilmeden yürüyebilmek için kana ve bağırsaklara bulanmıştı Luke ve Jules ve aradan geçen onca zamandan sonra kelimenin tam anlamıyla ölümün kokusunu üzerlerinde taşıyorlar. Connie, Kelly, Yumiko, Magna ve Luke'tan oluşan birbirine sıkı sıkıya bağlı olan o grup dokuzuncu sezondan bu yana birlikte hayatta kaldıkları için şanslılar. Bu da en azından birinin diziden canlı çıkamama ihtimalini arttırıyor. Yani bu da çok mantıklı bir seçenek. Connie, Kelly, Yumiko, Magna ve Luke dedikleri gibi dokuzuncu sezondan bu yana kayıpsız bir şekilde diziye devam ettiler ve artık bu gruptan birinin ölme ihtimali çok ama çok yüksek. Ve bir diğer isim Vali Pamela Milton, Walking Dead'in son büyük kötüsü. Vali Pamela Milton yürüyen ölü bir kadın olabilirmiş. Milton Judith'i vurmuştu. Alexandria güvenli bölgesini Outpost yirmi iki esir kampına dönüştürdü. Eugene'i ölüm cezasıyla suçlamak için bir kanguru mahkemesi kurdu ve kahraman asker General Mercer'ı vatanı ihanetten hapse attırdı ve şehrin de mühürlenmesini ve sürünün alt koğuşlara yönlendirilmesini emrettiğinde binlerce vatandaşını ölüme mahkum etti. Vali ve Alfa günahlarının bedelini hayatlarıyla ödemişlerdi. O da bu soruyla karşı karşıya kalabilir. Bu yüzden de Pamela Milton'ın da ölme ihtimali şimdilerde çok yüksek ama soru şu olacaktır: Pamela Milton'ı kim öldürecek? Tüm her şeye rağmen her ne kadar Cameron Bonolomo'ya göre Pamela Milton'ın final bölümünde ölme ihtimali yüksek olsa da çizgi romanlarda biliyoruz ki bizler Rick Grimes'ı öldürdüğü için hayatının geri kalanını parmaklıklar ardında geçirecek olan şımarık çürümüş oğlu olan Sebastian vardı. Belki de Sebastian Milton öldüğü için onun o görevini belki de Pamela Milton devralabilir ve ömrünün sonuna kadar demir parmaklıklar ardında hayatını sürdüreceğini bizlere gösterebilirler. Cameron Bonolomo'ya göre ölecek isimler bu şekildeymiş. Tekrardan gözden geçirmekte fayda var. Kimlermiş?
Jerry, Aaron, Rosita, Peder Gabriel, Luke ve Jules ve Vali Pamela Milton ölecek isimler arasındaymış. Bakalım bu karakterlerden bir veya birden fazlasını öldüğünü görecek miyiz? Ben de sabırsızlık ve merakla bekliyorum. Sizler de yeni bölümde, daha doğrusu artık son bölüm diyelim bunu, The Walking Dead'in finalinde ölmesini beklediğiniz isimleri bu videonun yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.